Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yanımda Garloş var. Hoş geldiniz Yusuf abi.
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın? Sen hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Yusuf abi. Arkadaşlar Yusuf abinin kafeye geldik. E, adresi de açıklamaya bırakırım. E, şimdi bir tane hesap var. Star hediyesi var. Onları açacağız. İlk önce bununla başlayalım.
Hadi açalım. Dur bun, onları mı? Bunları ben alayım. Bekle.
Aa, karakter.
Aa, karakterleri ve Levri geldi.
Yeni karakter Larry ile Lowry geldi. Çekme çekme.
Hayırlı olsun.
Ekran kaydı açık zaten. Çık çık şöyle.
<laughs>
Açılıyor şimdi de.
Aç bunları. Gel bakayım.
üç yüz güç puanı.
Bak şimdi yeni karakter, eğer ki buradan efsane.
Aha, B de geliyor galiba.
Dur bakayım. Yo, B'yi B'nin asla bu arada gelir.
Süper Ender destansı karakter mi?
beş yüz X P.
Tüh be.
Ah, bunları alamıyoruz.
X iki yüz B geldi.
Bu arada B'yi de aldın. Helal olsun lan. Bütün kredilerden her şeyi aldın. Adam iki tane karakter çıkardı arkadaşlar.
Kredilerle kredilerle açtık ve bo varmış. Neyse, bir daha iyi gizemli. Açar mıyız?
Aa, keşke efsanevi olsaydı. Bak bence burada ne?
Max Mortis.
Mortis daha iyidir.
Mortis.
Kimse kusura bakmasın. Mortis daha iyi. Max de bu arada çok iyi.
Evet ya.
Bitti. Bu ne? Bitti.
Bir de dur, yedi tane daha var, bitmedi.
Ha, burada da mı var? Okey, tamam, şöyle hızlı bir şekilde açalım.
Dolu.
Bak hızlı açıyorum. Çift parmak arkadaşlar.
<laughs>
Çift parmak böyle yapacaksınız, tamam mı? Böyle yaptığınız zaman çıkmıyor. <laughs>
Çıkmıyor. <laughs>
Şansın yok kardeşim. Vallahi şansın sıfır. Şu anda şansın hatta öldü. Can çekişiyor. Mezara girmek için yer arıyor. E Mortis de gelirse? Hadi Mortis de gelirse ne yapacağız?
Çok güzel olur da gelmez ya.
Mortis de gelirse ne yapacağız? Telefonu kırıyoruz.
<laughs>
E sonuncuyu açıyorum. Hadi sonuncuyu da sen bas.
Destansı.
Destansı. Destansı. Hadi bir gizemli yaz.
Hayır be, çıkıyor mu?
Çıkmaz değil mi?
Altın. Bir dakika, bir hesap daha vardı galiba.
Bitti.
Evet, kardeşimin hesabı vardı. Onda kasmıştım.
Harbi mi?
Orada da gizemli var.
Gizemli var. O zaman sadece gizemliyi açıyoruz.
Evet.
Bekle bakıyorum.
O alttakiler de varmış. Onları da açalım.
Dur bir dakika.
Zaten az burada.
üç burada. Aa, beş yüz aldık. Burada da aa, Max geliyor. Yok, bunda bir şey çıkmadı.
Ah be, çıkmadı.
Bekle. Bak şimdi.
Kardeşimin hesabına gizemli.
Gel bakalım.
Video kapağı çıktı. Güzel, kardeşimin hesabına gizemliden karakter çıkardım Yusuf abiyle.
Aynen. Aynen. Garloş yazarsın.
Çıkıyor mu? Garloş'la sprey çıktı.
Sprey ne ya?
<laughs>
Aa, bir tane daha var. Hadi. Bak orta parmakla.
Çıkacak.
Bak, oyun bize orta parmak çekti arkadaşlar.
Tüh be. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.